Arkadaşlar merhaba. Yeni bir kümes ziyaretimiz var. Ama bu kümesimiz biraz farklı. Şöyle farklı. Burası bir balkon. Yusuf arkadaşımız kuş sevgisini yenememiş. Yeri müsait olmadığı halde şöyle balkonda kümes yapmış. Çok da güzel yapmış. Burada kuş bakıyor.
Bir
Kendisiyle şimdi konuşacağız.
Selçuk arkadaşımızla Fatih arkadaşımız var. Beraber yardım ettiler. 2 günde anca yaptık.
İki günde. Şöyle seni şöyle alalım.
Yerde dar ya abi. He, yerde
Evet. Buyur. Söz sende. <laughs>
yerde dardı ya abi. Biraz kesmesi biçmesi uğraştırdı.
Zor oldu.
Şey getirdiler. Bu parke kesme makinesi var, onu getirdiler. Tabi burada döndür, çevir, kaldır, dik, yatır falan diye uğraştırdı biraz.
Yani. Bayağı bayağı uğraştırmış. Dışarıda yapıp yukarı çekme şansı var mıydı?
He. Ya o öyle ağır oluyor.
Biraz da tehlikeli olurdu.
Öyle ağır olur. Bunu yukarı çekme zaten şansımız yoktu.
Ha.
Yerinde yapmak en mantıklısı. Önceden bir tane daha bundan önceki kısaydı böyle. Buraya kadardı. O biraz bir de dardı şöyle. Onu dışarıda özel yaptırmıştık. 70 santimeni vardı kapıdan geçsin diye. Dışarıda yaptırdığın zaman öyle bir kötü tarafı oluyor. Hem dardı hem alçaktı. Şimdi yerinde yaptık.
Yeterli görmüyordu yani.
Boydan boya yaptık.
Bayağı.
Buraya da bazen yabaniler yumurtluyor. Kapattım yumurtlamasın diye. Doldurmuşlar burada poşete. Ne kadar bizim bu sağda solda mangal yapan arkadaşların ne kadar kemikleri varsa getirip toplamışlar.
Hepsi buraya getirmiş yuva yapıyorlar kemikle.
He. Ölmüş kuş kemikleri bilmem şunlar, kanatlar, bacaklar.
Ha.
Orayı o yüzden şu
Hayvanlar daha artık çöp möp de bulamıyorlar ki doğada getirsin.
yok, şu yan taraftan limon kasasıyla kapattım iki tane. Buranın önlerine de ıvır zıvır malzemeleri koydum işte.
Ha, girmesinler diye.
Günlük kullandığımız şeyler var.
Şimdi
Bazen havalar güzel oldu mu taburemi çekiyorum şuraya. Onlar yem yerken geceleri oturup izliyorum.
burada onları seyrediyor. Ama yabaniler de haklı. Şimdi burada su var, yem var.
Yok, karga rahatsız etmese öbür türlüsü benim işime geliyordu.
Ellerinin altında.
Yumurtalarını alıyordum. Benim kuşların <laughs> yumurtalarını koyuyordum.
<laughs> Bakıyorlardı.
Yavru büyüttürüyorduk. Bir ara denedik öyle hatta yapmıştık. Eski kümes varken alçaktı biraz. Kuşlar büyüme, hani büyümeye yakın alırım ben dedim. Kendim büyütürüm dedim. Sonra bir geldim bir akşam karga ikisini de telef etmiş ha.
Yemiş. Ha.
Ondan sonra hayvanlar ürktü gelmedi. Sonra yeni yeni bir daha buraya alışmaya başladılar. Bir de ben kenara onlara yem falan veriyordum. Öyle alışmışlardı.
Şükrü yakalayıp şey yapıyormuş, bakıcı yapıyormuş yabanileri.
Şükrü abi yapar.
Ya yakalamaya gerek yok aslında.
<laughs>
Sen düzenli olarak yemini verdiğin zaman onlar bir de burada...
Geliyor. Ama işte karga meselesi var orada.
Ya burası alçaktı o zaman. Karga buradan girip rahatsız etmiş. Ben bir sabah yatıyordum. Burası da zaten burada, bu odada yatıyor. Bir baktım balkonda kıyamet var.
Sesler ha.
He, bir çıktım bir baktım burada ne kadar malzeme varsa karga hepsini böyle atmış bu tarafa. Ama o zamanlar yan tarafa çıktı. Yabaniler oradan girip çıkıyordu. Karga oradan giremeyince burayı boşaltmış. Kargalar da akıllı hayvanlar.
Akıllı ya onlar, acayip akıllı ya.
Hem akıllı hem tehlikeli hayvanlar.
Evet.
Mehmet Akif de çok merak ediyor aslında.
Mehmet Akif.
Mehmet Akif kuşları çok seviyor.
Mehmet Akif bizim küçük misafirimiz mi diyeyim? Ev sahibimiz hatta. Niye misafir olsun?
Mehmet Akif, ben kuşları
Ağzın kümese...
Konuşamazsın.
Ha, ağzında poğaça var, konuşamazmış.
ağzındakini bitir, ne dediğini anlaşılmıyor.
Tamam, biz senin poğaçanı bitir, seninle konuşalım sonra, olur mu?
Sen ağzındakini bitir, biz sana söz hakkı vereceğiz.
Evet, afiyet olsun sana. Çocuk akıllı.
Ben burada 5 öğün kuşlara yem vereyim.
<laughs>
5 öğün geliyor bu pencereye çıkıyor. Sevebilir miyim diyor. Sürekli istiyor işte seveyim diye.
İyi, o da mecbur, o ister istemez ona da kuş sevgisi aşılı.
Bazen yavruları var diye kandırıyorum. Şey de var.
Peki iki bölüm niye yaptın?
Şu kapların için iki bölüm burada büyüyen yavrulara iri yetişkin kuşlar zarar vermesin diye alırım üst tarafa koyarım dedim.
He, yavruları ayırmak için.
Buraya da farklı ırkları koydum. Burada da sadece tip güvercinleri var. Burada postalar var. Bir de bizim can can var ya, onların dönekleri.
Onları
Bu kuşlar kısır.
Onları açalım, bir gösterelim. Tel örgüden kaçmazlar değil mi?
Tamam, açalım. Yok yok, çıkmazlar.
He, şöyle çünkü çekiyoruz, bir de içeriden gösterelim. He.
Alttaki kuşlar dönekler bizim cancanların dönekleri. Anne belli bir zamandan sonra yumurtlamamaya başladı. Kısır oldu. Şimdi bizim daha çok işimize geliyor.
Ya bakıcı mı yani?
İstediğin zaman yumurta sürebiliyorsun. O alttakiler postaların altındaydı. Bakamıyorlardı. Döneklerin altına koyduk. Şimdilik büyütüyorlar.
He, bakıyorlar.
Cancan'ın meşhur kırık baskalarının yavruları.
Can Can'ın kümesine bir defa Murat çıktı çekmek için de kısa bir video oldu.
Evet, kuşlar da yem yemek için sabırsızlanıyorlar efendim bir tane.
Sen uçuruyor musun peki?
Bunlar uçuyordu. Uçanlar var içlerinde. Şu en alttaki sağdaki babayla şu kırmızı olan erkek uçuyordu. Hatta Tuncay'a da bu videoyu izlet, ben hiç kırmızı kuş görmedim dedi. Ha, o kırmızı kuşu.
He, evet. Tuncay burada yok. Tuzla'ya gitti. Onu getirecektim de.
Tamam.
Evde yok. Evet Tuncay bak abi sana kırmızı kuş gösteriyor. Bak posta kuşu.
Şu yuvalıktakiler de eşiyle şu krem rengi olan da onlar o ikisinin yavrusu.
He, yavrusu olmuş maşallah.
Evet.
Sen postaları daha çok seviyorsun sanırım.
Postalar önce ağırlıklı posta seviyordum. Posta kuşları biraz asi oluyor. Yavrular büyüdüğü zaman başka kuşların yavrularına zarar veriyorlardı.
Hmm.
Onlardan sonra biraz daha çok azalttım. Tiplere yöneldim. Tiplere de sonra bir hastalık geldi.
Burayı açma şansımız.
Açarız, orayı da açarız.
Hmm.
Sonra kapatalım.
Şurayı kapatalım.
Şey yapmasınlar. Hatta birazdan yem de veririz.
Evet. Açlar herhalde. He, yem verirken izleriz.
Biraz açlar. Dün geceden vermiştim değil mi?
Bitirdin mi poğaçanı? Daha birazcık daha var. Evet, seni bekliyoruz. Poğaçanı bitirmeni bekliyoruz, tamam mı?
Burada tip kuşlarımız var. Daha önceden bunlardan bayağı üretmiştik. Bir hastalık girdi. Bu sadece tip olarak 7-8 tane burada çöpe attık.
Oo.
Hastalık girdi. Buradan da 4-5 tane kuş öldü.
Bu sene mi?
Yeni 1-2-2,5 ay falan oldu. Şu en üstün altındaki yuvalıktaki Bahadır abinin Murat'a hediye ettiği dişi tip kırmızı kafa.
Yukarıdaki. Hmm.
Onların üst tarafta yavruları var.
Oradan sana geldi.
Ha, babaları şu an yavruların üzerinde yatıyor.
Evet, şu an.
Biraz orası dar ya. Oraya yumurtlamışlar.
Hı hı.
Ben de bozmadım.
Ha,
Bu yavru da şu öndeki siyah da bu karaların yavruları.
ha, şu ikisini.
He, altlarında gene yumurtaları var. Belki çıkmıştır. Çıkmadıysa da çıkmak üzeredir. Onun önündeki siyahlıkları daha da çok dolacak. Simsiyah olacak şu annesininki gibi.
He, şuna benziyor.
Şu annesininki orada yatan babaları.
Babasında da var bayağı herhalde.
Babasında da var. Annesi gibi simsiyah olmadı. Annesininki daha zift aslında. Babasında biraz beyaz kırçıllılar var.
Belki o tüy dökümünden sonra olabilir mi öyle bir şey?
Belki yapabilir. Babası daha şey olmaz ama babası çünkü yaşına girmiştir.
Aa, yaşını başını almış. <laughs>
Aldı onlar geçen senenin yavruları. Geçen sene Bahadır abi yumurta olarak vermişti. Bahadır Aldıç. Buradan ona da selamlarımızı, teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Evet.
Bunlara da biraz yem de verelim. Hayvanlar bizi bekliyor galiba.
Evet, verelim bir de yemle onu çekelim.
Evet.
Sonra da bu yakışıklıyla konuşalım biraz.
Evet.
Bitirdin mi poğaçanı sen? Sen kuşları seviyor musun? Hı? Kaçma kaçma. Daha elinde poğaça var. Sen çok yavaş yiyorsun ama. Çok yavaş yiyorsun ama. Hı? Çok mu seviyorsun poğaçayı? Dombik. Maşallah.
Bunların içinde de şu dışarıda ateş tuğlaları diye belirttikleri taşlar var ya abi, eski gecekondu evlerinde.
Evet.
Onlardan ezdirdik. Bunların çok faydalı olduğunu söylediler. Daha iyi anlayan abilerimiz tavsiye ediyordu. Onlardan ezdirdik vinçin ayağında. Onlardan veriyoruz. Eşe dosta da dağıtıyoruz. Kullanmalarını tavsiye ediyoruz.
Bizim kümese de vermişsin herhalde. Orada vardı.
Verdim onlara. Geçen sene de vermiştim. Tabi Ali abinin kuşları faydalı şey yemediği için ilk defa ağzını süren telef olmuş.
<laughs>
Tabi bunun ihalesini de bize yıktılar.
Aslında işte Bayram abiler, Ömer abiler, millet 5 bin liralık 10 bin liralık kuşlara yediriyor fayda şifa olsun diye. Ali abininkiler ölüyormuş.
Hadi.
Olsun dedik, onları da biz kabullendik.
Allah Allah. Senden önce Ömer'in kümesindeydik. Murat temizlik yapıyor şimdi orada.
Evet. Ben bunu 2-3 senedir yaklaşık kullanıyorum. Çok faydalı bir ilaç. Yeme düşen yavrular da çok seviyor. Kuşların taş ihtiyacı oluyor biliyorsunuz.
Evet.
Mesela tuz ihtiyacı oluyor.
Doğada alamıyorlar.
Hepsini bunlardan.
Şu an zaten mümkün değil bir yerden almaları.
Tabii tabii. Yani saldığın zaman bu sefer hayvan ne yapıyor? Sağ soldaki gidiyor çatılarda kiremitleri, sıvaları kemiriyor.
Ali'nin kuşları kendi gözüyle görüyor. Gidiyor kırık tuğlaları yiyorlar.
Evet. Kuşların çünkü hem taş ihtiyacı var hem tuz ihtiyacı var. Onu da bir şekilde gidermek zorundalar.
Yani kursakların içinde adı üstünde taşlık diyorlar ya kursaklarına.
Tabii. Tabii tabii. Mesela onun haricinde de şimdi burada da göstereceğim. Bir de ayrıyetten vitamin tozu var. Pembe toz diyorlar. Natürel diye şey yapılıyor. Mesela kutusu da şudur. Bunu da çok tavsiye ediyorlar. Hani hayvanın yumurtlama döneminde tabii şöyle çok, evet.
Şöyle ismini de göstereyim. Şu taraftan göster.
Bunun da çok faydalı olduğunu söylüyorlar. Biraz pahalı normalinden.
Ne kadar mesela böyle bu kutusu.
80 lira 80-90 lira mı öyle bir şey.
Ama epey gider ha.
Ama hem epey gidiyor hem de bu çok faydalı. Kuş yumurtlayacağı zaman yumurta kabuğuna iyi geliyor. Daha sağlıklı yumurtluyor.
Kalsiyumdur değil mi?
Tabii kalsiyum şeyi var bunda. Bütün kuşlara veriyoruz. Onların önünde şeyin içinde de var şurada. Güveç kapları var küçük. Bazı mesela kebapçılarda şey de koyuyorlar. Bu muhallebi tarzı falan, sütlaç falan da koyuyorlar.
He tamam. Küçük güveç he tamam.
Güveç kabında. Onlar da daha sağlıklı oluyor. Onların dibi yağlı oluyor.
Doğal olarak.
Tabii ziyan olmuyor. Şimdi bu hayvanlar, şunlara da yemlerini verelim. Yavrularını da doyursunlar.
Günde kaç tane veriyorum böyle ya? Bir defa mı?
Günde bir sefer yeterli. Altlarında çok şey olduğu zaman sabah veriyorsam akşam bir daha bakıyorum, duruma göre veriyorum. Normalde günde bir kere yeterli. Uçmayan kuşlar sonuçta.
Evet.
Uçmadıkları zaman pek zararı olmuyor.
Şöyle bir çekeyim onların yemini.
Evet.
Evet. Acıkmışlar.
Bunları ben ne zaman verdim? Gece 1 gibi falandı. Dün Aziz'le tura çıktık. Bisiklet turuna.
He.
Rumeli Fener'ine gittik abi.
Oo, kebap.
Bizim canımızı çıkardı. Efendim canım.
<laughs> Aziz Alışık seni bilmem.
Mehmet Akif kuş sevmek istiyor. Hemen bir tane.
Evet, tamam.
Bir tane.
Mehmet Akif'e kuş verelim sevsin.
Sen önlerinde dur abi, çıkmasınlar.
Tamam ben şöyle çekeyim.
Evet.
Mehmet Akif'i çekeyim.
Mehmet Akif gel bakalım.
Mehmet Akif'in kuş sevgisi depreşti. Depreşti.
Şımardı.
Şımardı mı?
O mu şımardı sen mi?
Sevince şımarıyorlar hemen ya bunlar.
Evet, yavruları var, geri bırakalım.
<laughs> Şımardı. Lafa bak lan siz yok mu siz?
Şimdi burada bir tane baba yiğitimiz var. Bu kuşumuzu daha önceden Can Can burada karşı binada uçuruyordu. Bu kuşu Edirne'den saldılar.
Hmm.
3-4 saatte buraya geldi. Ama o zamanlar tabii yaşına girmemişti.
Daha gençti. Şimdi baksana.
Kızma aşamasındaydı. Şeyi de, görselliği de çok güzel. Çok da iri yapılı bir kuş. Anlayan bazı abilerimiz uzun mesafe kuşu olduğunu söyledi. Biz çok iyi anlamıyoruz ama postaya gönül verdik de çok iyi araştırmadık. Yabanilerimiz geliyor. Fısfısla şey sıksaydık aslında hem tozla şey yapmazdık. Şu taşımızı şöyle koyalım kenara.
Peki balkonda besliyorsun, uçuramıyorsun. O bir eksiklik.
Ya eksiklik ama şöyle oldu.
Nasıl?
Kuş çok hastalıktan çok kuş öldü. 11-12 tane yakın kuş öldü. O yüzden biraz hevesi kırılıyor insanın da normalde gene de kopamıyorsun işte. Ben evleneli 7 yıl oldu. İkinci ayından buraya kümes yaptım. 7 yıldır besliyoruz. Tabi evlenmeden öncesinde de besliyorduk. Biraz ara vermiştik çatının üstü kapandığı için. Bir de bizim çatıda şey de yok, böyle beton da yok.
Hı hı.
Hani çatının üstünü açma şansımız da yok.
Açık. Peki şey <laughs> yenge kızmıyor mu bu olaya?
Yenge biraz rahatsız.
<laughs> Yengeye de soralım mı? <laughs> Yani balkonda kuş beslemek tam <laughs> içeri
Herkes olduğu gibi yenge de biraz rahatsız. Evet. Ön balkonu da çekeriz. Orada da var.
var mı orada kuş?
Ama orada tabii çok fazla koku gidiyormuş. Komşular tabii şikayet etmediler de.
Evet.
Hani şu koku geliyor diye rahatsızlıklarını belirttiler.
Yine de kulağımıza geldi. Hı.
Biz de onları, ya sonuçta bu gönül işi. Kimseyi üzmeden, kırmadan yapmak lazım. Kimseyi rahatsız etmeden yapmak lazım.
Evet.
Biraz empati yapmak lazım. Hani herkes kendi açısından düşünmesi lazım. İnsanlar rahatsız oluyorsa bir şekilde ona önlem almamız lazım.
Yani.
Orada da şimdi orayı da çekeceğiz. Üçlü bir eşhanemiz var. O da bunun kadar yüksek. Ama 3 bölmeden oluşuyor. Bunun kadar geniş değil. Orayı sadece damızlıklarda yavru almak için kullanıyorduk. Onları azalttık. Orada bir çift kaldı. Altlarında yavruları büyüdüğü zaman yavrular var.
Evet, yavruya bakayım buraya tabii.
Onları da alacağız oradan, orayı bitireceğiz. Çünkü insanlara koku gidiyormuş.
Hı. Ya doğrudur.
Kimseyi.
Özellikle yazın.
Tabii bir de hep eski komşularımız, eski mahallenin insanları. Kimseye rahatsızlık vermeye gerek yok.
Doğru söylüyorsun.
Yani kuş besleyeceğiz diye. Hani yarın bir gün buradan da şikayet gelirse mecbur ya kapatacağız. Cam balkon.
Bak,
Eğer şikayet gelirse öyle bir şey düşündüm kendi kendime. Cam balkon yaparız dedim.
bu sefer de içeriye çok gelir ama.
Bu sefer de içeriye çok koku gelir. Havalandırma sistemi bunun kadar iyi olmaz.
Bir şeyler yapacağız.
İnşallah şikayet gelmez.
Evet.
O zaman biz şeyi yapalım. Ön taraftaki kuşu da bir çekelim.
Tamam. Burayı durdurabiliriz.
Ona göre şey yaparız.
Tamam.
Evet, ön kümesine geldik.
Bu Cancan kardeşimizdeydi. Çatıya sığdıramadığı için, içeriden döndüremediği için alamadı. İskelet halindeydi. Kenarlarını kapattık. Ortadan böyle bölme yaptık. Ortalarında şeyler var. Parkeler var.
Evet.
Montalı değil. Hani çekip çıkartabiliyorsun. Şunlar gibi.
Evet, şu aşağıdaki gibi.
Parkeleri diziyorsun. Evet. Parkeleri diziyorsun. Temizliği daha rahat oluyor. İçeride yavrular da var. Bir dakika bir tane.
Evet, şu an
Evet.
yavru bakıyorlar. Sırf bunun için kullanıyorsun bunu.
Buradaki yavru Murat'tan aldığım dişi kırmızının erkeğiyle olan yavrusu. Bir çift yumurta sürmüştük bunların altına. Bir dakika oğlum. Sevdin arka balkonda. Rahatsız etmeyelim hayvanları.
Evet, burada bakıcılık yapıyorlar.
Yani bunların da yavruları iyi ama onlardan da üretelim dedik. Bu sarılardan çok ürettik.
Hı hı.
İşte buradaki 3 bölme de doluydu normalde. Koku yapıyor diye komşulardan da şey gelince bunları azalttık. Bu bir çiftin de yavrusu büyüsün. Bunları da alacağız diğer tarafa.
Oraya alacak.
Yani buradaki şeyimizi bitireceğiz. Bir de talep var buraya kuş koymamamız açısından.
<laughs>
Burayı kullanamıyoruz diye. Biraz o talebe de karşılık veremedik.
Yani çamaşırı var, şeyi var.
Burada da Yakup Bey'in melezi var. Normalde çok ötüyor ama tabii
Ses geliyordu ben aşağıdayken.
bu oydu. Burada en iyi öten o.
Ha.
Yakup kardeşimizi çıkartayım şeyden.
Bakayım görebilecek miyiz? Şöyle şuradan görünür. Heh, görünüyor.
Evet. Biraz geriye doğru çekildiğimiz zaman
Serhat'la yarıştırın kiminki daha güzel ötüyor diye.
ha. Yani bilmiyorum, Serhat abinin kuşlarının nasıl öttüğünü görmedim.
<laughs>
Yakup sever almacasına yarış yapmayı.
Ha, iyi. <laughs> Ya, bir gün yarışma karşılaştırma yapalım.
Varsa öten, ötümüne güvenen ama bu kuş tabi saka melezi. Kalkıp sakayla yarıştırdığımız zaman da biraz adil olmayabilir.
Ha.
Kendi ırkında bir kuşla yarıştırmamız lazım.
Bilmiyorum o Serhat'ınki melez mi ama
Bu da fena değil. Yani bu da çok iyi. Yani ben dikkat ettim, 8-9 çeşite yakın ötümleri var. Bir de sesi çok tok. Sakalarınki biraz daha incelidir, güzel namelidir ama bu kuşun sesi daha tok çıkıyor sakanınkinden. Tabi daha iyi ötenler vardır.
yani
Her şeyin üstünün üstünü vardır yani.
öyle.
Biz de bu işe gönül verdik. Uğraşıyoruz. Bir nevi zaman öldürüyoruz.
İyi, çok güzel. Yani en azından sevdiğin bir şey yapıyorsun. Başka bir yere takılmaktansa göz önünde.
Evet. Evet. Ya işte zaman öldürüyorsun. Bir nevi uğraş. Geliyorsun burada hani evde Sıradan rutin her gün gelip televizyon izlemek, çay içmek yerine biraz da bunlarla uğraşmayı da seviyoruz.
Evet.
Eskiden geçmişin verdiği bir şey var. Bağımlılık, bir gönül vermişliğimiz var. Öyle gittiği yere kadar devam ettirmeye çalışıyoruz.
İnşallah hayırlısı olsun, değil mi? İnşallah.
Buradan Tuncay kardeşimize de sevgilerimizi iletiyoruz. İlerleyen dönemlerde gelip Mehmet Akif'le tanışmasını da <laughs> bekliyoruz tabii.
Evet. Burada olsaydı getirecektim zaten, evde değil Tuncay.
Evet, o kırmızı güvercini de özellikle Tuncay'a gösterelim.
Evet. Videosunu gösteririz.
Kırmızı güvercin olmaz dedi. Rengarenkleri var. Hepsi bizde yok ama olanlar var.
Evet. İyi, çok teşekkür ediyorum sana.
Biz teşekkür ediyoruz ziyaretiniz için.
Rica ederim.
Herkese, bütün videoyu izleyen arkadaşlara sevgiler. Tabii herkesin de like atmasını <laughs> bekliyoruz.
<laughs> Evet işte o. <laughs>
Tuncay kardeşimize destek için. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere.
Evet.
Hoşça kalın.